İşte yazan not aldım ya, onları kafamda şey yapmam lazım. Daha detaylı bilgi ve baş süreç oldukça zor, hiç yapamıyorum bugün ben ya. Sizler de hiç söylemek istediklerimi söyleyemedim ben ya. Budapeşte'de bulunan, bak bu okulun ismi Budapeşte'de bulunan Semmelweis miydi? Semmelweis. Okulun ismini unutuyorum. Herkese merhabalar. Ben Eduforce Yurtdışı Eğitim Danışmanlarından Sinem. Bugünkü videomuzda sizlerle Macaristan'da tıp, eczacılık ve diş hekimi bölümleriyle ilgili bütün detayları paylaşıyor olacağız. Macaristan üniversiteleri köklü üniversiteler olması ile, akademik eğitim kalitesiyle ve dünya sıralamasında üst sıralarda bulunması, İngilizce eğitim sunmasıyla öne çıkmaktadır. Gelin Macaristan'da sağlık bölümlerinde eğitim almak ile ilgili tüm detayları birlikte ele alalım. Macaristan Avrupa'nın en eski ve en prestijli üniversitelerine sahiptir. Peki neden bu ülkeyi tercih etmeliyiz? Birinci sebep köklü üniversiteleri. Semmelweis, Debrecen, Pécs ve Szeged üniversiteleri en popüler üniversitelerdendir. Ve bu üniversiteler dünya sıralamasında ilk binde yer almaktadır. Macaristan'da alınan tıp bölümü diplomaları uluslararası tanınırlığa sahiptir. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de diplomalarımız tanınmaktadır. Bu sayede Avrupa ve Türkiye'de mesleğimizi icra edebiliriz. Türk öğrencilerin en büyük endişelerinden biri diplomamın YÖK denkliği olacak mı? Türkiye'de mesleğimi icra edebileceğim mi gibi sorular. Tabii ki daha önceden bahsettiğimiz gibi Macaristan'daki üniversiteler dünya sıralamalarında ilk binde bulunmaktadır. Bu sebepten ötürü YÖK denkliği ile ilgili hiçbir problem yaşamamaktayız. Macaristan'dan almış olduğunuz diplomanız ile hem Avrupa'da hem Türkiye'de rahatlıkla mesleğinizi icra edebilirsiniz. Bir diğer avantaj ise İngilizce eğitimi olması. Macaristan'daki üniversitelerin eğitim dilinin İngilizce olması uluslararası öğrenciler için büyük bir avantaj sağlamaktadır. Bunların dışında diğer bir avantajı ise Macaristan'daki üniversitelerin kolay kabul süreçleridir. Macaristan'da Türkiye'de olduğu gibi merkezi bir sınav sistemi bulunmamaktadır. Sadece lise diplomamız, transkriptimiz ve İngilizce yeterliliğimizi kanıtladığımız belgemiz ile Macaristan'da üniversitelere başvurabiliriz. Tabii ki buna ilaveten bütün üniversitelerin kendi özel online sınavları bulunmaktadır. Bu sınavlar kimya, biyoloji ve akademik İngilizce başlıklarını içermektedir. Tabii ki sağlık bölümleri okumak isteyen öğrenciler arasında Macaristan'ı öne çıkaran en önemli avantajlarından bir diğeri de uygun yaşam maliyetleri ve uygun eğitim maliyetleridir. Macaristan birçok Avrupa ülkesine kıyasla daha uygun yaşam maliyetlerine sahiptir. Tıp, eczacılık ve diş hekimliği gibi bölümler ortalama yıllık 7.000 ve 17.000 euro arasında değişmektedir. Peki Macaristan'da eğitim süreleri ne kadardır?
Macaristan'da tıp bölümü 6 yıl, diş hekimliği ve eczacılık bölümü ise 5 yıl sürmektedir. Başvuru şartlarını da ele alacak olursak tekrardan daha önce değindiğimiz gibi transkriptimiz, lise diplomamız ve IELTS skorumuz. Macaristan'la ilgili bir başka konu başlığı da premed, tıp hazırlık sınıfları. Bu sınıflar kimler içindir? Daha önce bahsettiğimiz gibi Macaristan'da kabul süreçleri çok kolay süreçlerdir. Fakat bazı öğrencilerimiz gerek dil yeterliliği, gerek kimya, biyoloji gibi alanlarda okulların beklentisini karşılamamaktadır. Bu aşamada öğrencilerin yapabileceği ne vardır? Bahsettiğimiz gibi bu premed sınıflarını bir yıl boyunca alarak öğrenciler bir sonraki yıl eğitimlerine başlayabilirler. Peki bu premed tıp hazırlık sınıfları dediğimiz şey nedir? Premed hazırlık sürecinde kimya, biyoloji ve akademik İngilizce, tıp İngilizcesi terimlerini içeren hazırlık sınıfı alıyoruz. Bu bir yıllık hazırlık sınıfı sizleri sadece bu okulların sınavlarına hazırlamakla kalmayıp ayrıca okuması oldukça güç olan ve ağır olan tıp bölümlerinde sizin daha başarılı ve daha kolay bir akademik hayata sahip olmanızı desteklemektedir. Peki premed sınıfları bütün üniversitelerde mevcut mudur tıp bölümleri için? Evet, mevcuttur. Debrecen, Pécs ve Szeged üniversiteleri kendi premed sınıflarını sunmaktadır. Sadece Semmelweis Üniversitesi McDaniels Koleji ile birlikte premed hazırlık sınıflarını sunmaktadırlar. Peki Macaristan'da tıp ve eczacılık, diş hekimliği bölümleri için üniversiteler hangi şehirlerde bulunmaktadır? İlk olarak Budapeşte'de de Semmelweis Üniversitesi bulunmaktadır. Semmelweis Üniversitesi bu bölüm öğrencileri açısından en popüler diyebiliriz. Bunun dışında bulundukları şehrin isimlerini almış olan Szeged, Pécs, Debrecen üniversiteleri de popüler üniversite şehirlerinde bulunan okullardır. Sizler de Macaristan'da bu köklü üniversitelerde dünya standartlarında ve uygun maliyetli eğitim almak istiyorsanız daha detaylı bilgi ve başvuru süreçleri ile ilgili bütün bilgiler için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere, hoşça kalın. May the Force be with you.